Tahir Bey, ne söylemek istiyorsun bize? Hadi aç gözlerini. Şu an bu bana yapabileceğin en büyük babalık olur. Hadi. Bir kardeşimi kurtarmam için diğerini yakmama engel ol. Bak her şey dönüp dolaşıp tam da buraya dayandı. Düğün gecesi neler oldu? Söyle bize. Tahir Bey.
Doğan'ım, sen ona bir kez can verdin. Şimdi de uyandırabilirsin. Allah seni boşuna doktor yapmadı.
Ne olur uyandır onu.
Korkarım henüz değil. Tahir Bey, sana nasılsın demeyeceğim. Çünkü sen bu evde hiç kimseye nasılsın diye sormadın. Ama şunu soracağım. İnsan yaptığıyla yaşamayı öğreniyor mu Tahir Ağa? Yoksa üstünü örttükçe daha da mı ağırlaşıyor? Berdan'ı buldum. Yaşıyor. Bir ömür senin günahını taşımış. Adını değiştirmiş. Hayatta kalmak için başka biri olmuş. yirmi beş sene önce ailem hayatta kalsın diye susmayı seçtim. Şimdi susmam. Bu çember kapanacak Tahir Bey. Ben kapatacağım. Keşke şimdi bana söylesen. Bunu sana abim mi yaptı?
Babam nerede?
Dışarıda. Gelir şimdi. Abi bak yürü gidelim. Görmesin bizi burada.
Ya ne olacak? Alt tarafı seveceğiz azıcık ya.
Ya abi. Ahıra girmemiz yasak.
Ya babamın yasakları bitmez. Gel hele gel. Gel. Ver hadi. Ya ver hadi oğlum, korkma, bir şey yapmaz.
Sinan! Doğan!
Abi geliyor, ne yapacağız?
Gel benimle, gel.
Ben size bu ahıra girilmeyecek demedim mi? Neredesiniz? Sinan!
Sinan! Nereye kayboldunuz? Doğan! Doğan sen de o akılsız abiyle mi uyuyorsun?
Abi öbür tarafa bakayım mı?
Git bak çabuk. Buradan hiçbir yere kaçamazlar. Ulan ben sizin kemiklerinizi kırmaz mıyım?
Bundan sonra babamdan korktuğumuzda buraya geleceğiz.
Söz mü?
Benden sana abi sözü. Gel.
Oraya gitti.